Gözlerime inanamıyorum. Şu anda Şanlıurfa'da saatler gece dört. Sahur vakti, sahur hazırlıkları. Dışarıda mangal yakmış Urfalılar. Hadi yanlarına gidelim. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam Yasin abim, hoş
Aleyküm selam.
Hoş bulduk.
geldin. Şeref verdiniz abi.
Hayırlı sahurlar.
Geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hayırlı sahurlar efendim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Hoş bulduk ustalarım.
Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
Ciğer saplıyoruz. Burada sahur zamanı Urfalılara ciğer yapıyoruz.
Sahurda ciğer mi yenir?
Sahurda ciğer yenilir. Burası iftardan sonra sindirdikten sonra sahur ciğer başlar. Ezan saatine kadar devam eder. Yoğunluk birazdan başlar. İşte hazırlıklarımızı yapıyoruz. Artık yavaş yavaş müşterilerimizi bekliyoruz.
Urfa'nın güzel bir sözü var. Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Urfa'ya geldik.
Urfa'ya gel ciğerimi ye.
Urfa'nın ciğerini yiyeceğiz. Hem de sahurda. Gözlerime inanamıyorum. Şu biberlere bakın. Acının en acısı.
Acının en tatlısı.
Acının en tatlısı.
<laughs>
Acının en tatlısı bu.
Evet. Urfalıların tatlı anlayışı. Ustam, ciğerleri saplamaya başlamışsın.
Buyur abi. Evet, şu kuzu ciğeri gördüğünüz şu hayvanın toklu kuzu ciğeri dediğimiz budur. Biz dana eti kesinlikle kullanmıyoruz. Şanlıurfalılar hep kuzu ciğerini sever. Sahurda da şöyle sokaklarda bildiğiniz gibi her zaman duman tüter.
İşte ciğerlerimizi saplıyoruz. Bir tike ciğer, bir kuyruk olacak şekilde bir lavaş ekmeğin içerisine, içerisi bol on şiş, şöyle bir lavaş ekmeğin içerisine on şiş çekilir.
Bir porsiyon on şiş. Korka korka sahurumu bu akşam ciğerle yapacağım. Bilmiyorum yarın nasıl geçer. Dokanır mı?
Hiç dokunmaz. Hiç hissetmezsiniz. Bu sizi tok tut, tok tutar.
<laughs> Size güveniyorum. Size güveniyorum.
Güvenin.
Bol kuyruk yağlı bakın.
Hı.
Şimdi bol kuyruk yağı doğal ve bizim Urfa isodumuz.
Isot.
Evet.
Urfa isodu göz emeği. Ya Allah, bismillah diyelim.
Oo.
Sahur dumanı tütsün.
Başladı. Dumanlar tütmeye başladı.
Dumana gel dumana. Dumana gel dumana. <laughs> Urfalıyam ezelden. Gönlüm geçmez güzelden. Ben orayı sevdim. Ezelden gönlüm geçmez güzelden.
Ustam yerli ciğerleri.
Şimdi ciğerlerimizi şöyle ocakta dans ettiriyoruz yani. Böyle tavlıya tavlıya pişiriyoruz.
Sürekli döndürmeseniz olmaz.
Dönder.
Sürekli döndürmek lazım.
Bu Urfa'nın yöresel kültürü bu.
Kültürü.
Hani bizim ana yemeğimiz. Coğrafi işaret almış ciğer. Şanlıurfa'da coğrafi işaret almış Urfa ciğeri. Yani vazgeçilmez.
Vazgeçilmez efendim. Bakın sahurda bile ciğer yiyorlar.
Ramazan'da, sokaklarda, evlerde, çatılarda, bağ evlerinde herkes böyle mangalını yakar, ciğerini pişirir.
Ciğerini pişirir.
Sahur ciğerini kendisi pişirir.
Ciğersiz Ramazan olmaz Şanlıurfa'da.
Olmaz tabii ki Urfa'da Ramazan deyince ciğer çok yoğun bir şekilde tüketiliyor.
Tüketiliyor. Hatta kara borsaya düşüyor.
Kara borsaya düşüyor. Zaten şu an kara borsada, Ramazan gelmeden kara borsaya düştü ciğer.
Ee, tabii ilave ediliyor. Yani çevre illerden, ilçelerden takviye ediliyor Urfa'ya.
Takviye. Ciğer fiyatları nasıl ustalarım? Hemen onu da soralım.
Ciğer fiyatları maalesef çok yüksek.
Vatandaşın ciğerini yakıyor mu?
Ciğerini yakıyor, aynen öyle. Ee, tabii biz elimizden geldiği kadarıyla müşterimize yansıtmamaya çalışıyoruz. Ciğerimizi yaparken sahur ciğerimizi şöyle Urfa'nın türkülerinden, Urfa'nın seher vakti.
Çok mutlu oluruz.
Urfa'nın seher vakti, kür bülbülü ağlattı. Urfa'nın seher vakti, kür bülbülü ağlattı. Dün gece neredeydin, hoyradın beni yaktı.
Harikasın.
Ağlaram sızlaram, sensiz ömre yanarım. Artık ciğerlerimiz <laughs> yandı.
<laughs> Ciğerlerimiz yanmasın.
Ciğerlerimize geçti.
Ciğerlerimiz yanmasın ustam. Nasıl yenir sahurda ciğer?
Şimdi ciğerimiz pişti. Ciğerimizi lavaş ekmeğin içerisine çekip Urfa'da genelde dürüm şeklinde yiyilir.
Çekeceğiz. Evet.
Ee, isteğe göre piyaz soğan, biber, maydanoz, yeşillik isteğe göre servis yapılıp gösterelim.
Gösterin ustam. Bu gece Urfalı gibi sahur yapıyoruz efendim. Urfalı gibi.
Lavaş ekmeğimiz şöyle yufka ekmeği gibi çok açık.
Oy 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 oy.
Yani burada lavaş ekmeğin ince oluşu ciğerin tadını daha iyi alasın. Aha.
Ekmeği yağlıyoruz. Ciğeri ekmeğe çekiyoruz, lavaş ekmeğe. Vay maşallah. Lütfü ustam. Şu görüntüye bir bakın. Şu görüntüye bir bakın.
Hani yemede yanında yat dedikleri budur.
Yatamayız. Yatamayız. Yedikten sonra yatarız ama.
<laughs> İnşallah. Normalde yarım lavaş ekmeği içerisine yarım ciğer çekilir. O yerken diğeri ocakta pişer.
Soğumayacak.
Soğumayacak, evet.
Sür böyle.
Yani müşteri bir kereden yiyeyim de kalkıp gitmeyeyim. İkinciyi de bekliyor. Bazen üçüncüyü de bekliyor.
Oh.
Peş peşe devam ediyor yani.
Nasıl yenir? Bakın soğanla.
Şimdi soğan.
Evet, ciğerin nasıl yenir? Onu görelim. Hatta şöyle. Ben tutayım ustam. Şu kameralarımız daha güzel görsün. Şöyle kameralarımıza doğru yapalım. Bakın üzerine soğan koyduk. Yanına of, acının en acısı.
Asla olmaz biber.
Şunlar gördüğünüz zehir acıdır.
Zehir acı.
Evet, şunlara şili biberi dediğimiz bir tanesini yiyemezsin. Ama bizim Urfalılarımız üç tane, dört tane bir dürümde yiyebiliyor.
Dokunmasın bana.
Yani
Yani size biraz dokanabilir bu gece, yarın geçer.
Azap
istersen bir deneyelim. Yoldan geçen birini çağıralım. Şöyle çik çik yedirebiliriz.
İzleyicilerimiz oruçlar. Saat beşte yayınlanıyor programımız. Biz sahurdayız ama onların canını çektirmeyelim.
Yani bu sahur için de biz şey yapıyoruz.
Canı çeker.
Evet, iftardan önce kimsenin şeysini yapmayalım. O zaman biz servisini yaptık ama yemeyeceğiz.
Aynen. Yemeyeceğiz.
Bu çünkü iftardan önce yayınlanması için.
Kamera kapandıktan sonra yiyeceğiz ama.
Evet, evet, aynen öyle.
Ustam baharat.
Baharatımız.
Üzerine ne baharat atacağız?
Yani şimdi yine dediğim bak, biber pişirirken üstüne serpiyoruz Urfa biberimize.
Göster. Tamam. Tamam.
Dedim ki bunlar hakiki Urfa usulü. Yani size göre üstüne bir daha serpilir.
Oh.
Biberin üstüne bir daha.
Biberin üstüne biber.
Yani tuz ciğer sever.
İsteğe göre kimyon da olur.
İsteğe göre kimyon olabilir, kına biberi olabilir.
Kimyon.
Zaten salatalar yanımızda mevcut. Soğan salatamız Urfa'da çok yaygın.
Evet.
O da acılı, sadece içinde biber var. Hiç salça malça kesinlikle yok. Şu rengini şöyle gösterelim.
Süper, süper. Gösterelim.
Şu rengini sadece biberden alıyor.
Kameramıza doğru.
Hiçbir salça yok. Tamamıyla biber rengini veriyor. Bu da e, acının cilası oluyor.
Peki yanında ne içeceğiz?
Söyleyelim. Yanında yayık ayranımız.
Yay ayranı içer. Yay ayranı içilir yanında.
Yayık ayran.
Biz sahurumuzu yapalım. Ezan okunmasına az kaldı. Sahur yaptıktan sonra devam edeceğiz. Urfa'da lezzet çok.
Herkesi herkesi Şanlıurfa'ya bekliyoruz. Herkesi ciğerinin ana vatanına bekliyoruz.
Urfa'ya gel.
Urfa'ya gel, ciğerimi ye.
Şanlıurfa'da bizi gezdiren şoförümüz Mehmet Bey'le beraber Balıklı Göl'e geldik.
Evet.
Balıklı Göl'e gelmeden Şanlıurfa yarım kalır. Burası Hazreti İbrahim Peygamber'in ateşe atıldığı, ateşin suya, odunların ise balığa dönüştüğü yer olduğuna inanılıyor.
Burası evet. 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 Evet, doğrudur.
Hazreti İbrahim Peygamber insanları İslam'a davet etmek istiyor.
Evet, İslam'a davet etmek.
Allah'ı onlara anlatıyor. Allah'ın varlığını ve birliğini onlara anlatıyor. O zaman insanlar putlara inanıyorlar.
Evet.
Hazreti İbrahim Peygamber bunun doğru olmadığını onlara anlatıyor ama inanmıyorlar.
Evet.
Ve başlarında zalim Nemrut var.
Evet.
Bir gün bu insanların bir bayramı oluyor. Putlara hediyeler sunuyorlar, yemekler sunuyorlar.
Hı hı.
Daha sonra dışarıda eğlenmeye gidiyorlar. Eğlenmeye gittikleri zaman putlar yalnız kalıyor.
Hı hı.
Hazreti İbrahim Peygamber ise o putları eline aldığı baltayla kırıyor, parçalıyor.
Evet.
Yalnız bir tanesi de dokunmuyor, zarar vermiyor.
Evet.
Ve elindeki baltayı o putun boynuna asıyor. Daha sonra insanlar geri döndüklerinde bakıyorlar ki putların hepsi kırılmış.
Hı hı.
Bir tane put sağlam kalmış.
Evet, doğru.
Diyorlar ki bizim putlarımızı kim kırdı? Kim bu putlara zarar verdi? Hazreti İbrahim'den başkası olamaz diyorlar.
Evet.
Ve Hazreti İbrahim Peygamber'i yakalayıp getiriyorlar. Hazreti İbrahim Peygamber diyor ki putlarınızı bak o büyük put kırdı. Balta da onun boynunda. Diyorlar ki nasıl olur? O konuşamaz, hareket edemez, kıramaz, öyle bir şey yapamaz.
Hı hı.
Hazreti İbrahim Peygamber diyor ki o putun konuşamadığını, hiçbir şey yapamadığını anlıyorsunuz da o putun size fayda getirmeyeceğini, o puttan tanrı olmayacağına nasıl inanmıyorsunuz diyor.
Evet.
Tabii ki insanlar yine inanmıyorlar Hazreti İbrahim Peygamber'e ve bu olayı gidip krala Nemrut'a anlatıyorlar. Nemrut Hazreti İbrahim Peygamber'in öldürülmesine karar veriyor.
Evet.
Şanlıurfa'da ve çevresindeki tüm odunları toplatıyor, buraya yığıyor. Burada öyle bir ateş yakıyor ki o zaman kadar görülmemiş bir ateş. Ve Hazreti İbrahim Peygamber'i de bakın kalenin burçlarını görüyorsunuz. Orada surları görüyorsunuz. Orası mancılık o zamanlar. O mancılıktan aşağı atmaya karar veriyor.
Oraya bağlatıyorlar.
Evet.
Oradan şurası da şu gördüğümüz balıklı göl yeri komple ateş. Ateşi yaktıktan sonra oradan İbrahim peygamberimizi buraya atıyorlar.
Atmak istiyorlar.
At
Ama Nemrut'un bir hesabı varsa Allah'ın da bir hesabı var.
Tabii, tabii.
Allah ateşe Hazreti İbrahim'e karşı serin ol ve zararsız ol diyor. Ateş suya dönüşüyor.
Evet.
Odunlarsa balığa dönüşüyor. O olayın geçtiği yerinde burası olduğuna inanılıyor. Burası Şanlıurfa'nın sembolü. Kutsal Balıklı Göl. Şanlıurfa'ya gelen herkes mutlaka burayı ziyaret eder. Biz de bunu yaptık.